Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'l zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi tayyibin tahirin ve ala ashabihi al-akhyaril muntecibin ve ala cemi'il enbiya'i vel mursalin. Burada bir video çekmek istedim. Bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi burada görüntülerde olduğu gibi, göründüğü gibi bunların ekseninde bir şey paylaşmak istedim sizinle. Biz Kur'an'a ve Resul-i Ekrem'e baktığımız zaman Allah Resulü'nün hayatındaki hedefleri, hedefin boyutları ve Kur'an'ın ilkeleri içerisinde, temel hedefi içerisinde iki esas baz alınıyor. Bu esaslar Allah Resulüne ve insanlığa karşı olan insan düşünce ve felsefesi, yani beşerin felsefesi. Beşer kendi aralarında genelde Kur'an e, ilkeleri ekseninde iki kategoriye ayrılır. Bir, Enbiyaullah'a insanlığın temel düşmanı olan e, dünya Yahudi lobileri, ikincisi saltanatlar, krallar, imparatorlar. Biz e, Kur'an'ın içine baktığımız zaman, Resul-i Ekrem'in hayatına, esasına baktığımız zaman on üç yıllık Mekke hayatı ve on yıllık medeni hayatına baktığımız zaman Allah Resulü'nün e, insana, e, insan için en büyük kötülüğü düşünen ve insanlar için fitne ve fesadı yayan, insanlara, insanlar arasında fitne fesadı yayan ve insan varlığını sömüren, insan düşüncesini, insan ruhunu, insan fikrini, insan varlığını yok etmeye çalışan iki felsefeyle karşılaşıyoruz Kur'an'da. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allah'ın Resulü iki felsefeyle savaşmış. Bir, Ümeyye oğullarından savaşmış ki bu kraliyet ve imparator felsefesi onlarca yıl Mekke üzerinde Ebu Süfyan ve babası Harp olmak üzere bunların e, temel egemenlikleri imparatori felsefesini belki yüz küsür yıl daha ötesine baktığımız zaman Mekke Hicaz topraklarının tüm servetini bunlar alıp yiyordu. Fakat bunu din adına yapıyorlardı. İbrahim'in dini adına, Hazreti İbrahim'in ve İsmail'in dini adına. Nahnu hadimul haramin. Biz, biz Mekke'nin, Kabe'nin hizmetçileri olarak bunu yapıyorlardı. Ve din elbisesi giyerek din adına insanları sömürüyorlardı. Bu Emevi İmparatorluğu'nun Mekke'deki varoluş süreciydi.
Allah Resulü bununla yirmi üç yirmi bir yıl savaştı. Tam yirmi bir yıl hicretin sekizinci yılına kadar bunlarla savaştı. İkincisi Allah Resulü Medine'de Yahudi egemenliğini yok etti. Bakın, bir kral ve imparatorların e, egemenliği, ikincisi Yahudi lobilerin egemenliği. Çünkü Ümeyye oğulları Hicaz, Arabistan topraklarında belirli coğrafyalarda, coğrafyalarda etkileyerek, kontrolleri altına alarak tüm siyasi, ekonomi, kültür güçlerini oluşturmuşlardı. Öyle ki Allah Resulü Mekke fethinde yirmi bir yıl, yirmi bir yıl e, Ümeyye oğulları Ebu Süfyan Allah'ın Resulü ile savaştı. Ondan sonra Hazreti Ali sürecine, yani imamet sürecine baktığımız zaman imamet sürecinde doksan yıl Emeviler İmam Ali ile savaştılar. doksan yıl. Kur'an-ı Kerim'de yukatilune enbiyallahi bi gayril hakkı ifadesine baktığımız zaman Ali İmran'ı ve Enbiyaullah'ı katleden Yahudi ve krallardır, imparatorlardır. Ondan sonra e, Mekke'de baktığımız zaman e, en büyük güç, ekonomi güç, siyasi güç, askeri güç tamamen Ümeyye oğullarının elindeydi. Allah'ın Resulü bunları bitirdi, egemenliğini bitirdi. Ebu Süfyan'a hiçbir, Ebu Süfyan ve Muaviye ve Ümeyye oğullarının hiçbir yerine e, valilik, herhangi bir e, atama yapmadı bunu. Çünkü onları egemen olmasını sildi. Yani egemenliğini yok etti. Ondan sonra zaman sürecinde mesela e, Hazreti Ömer zamanında e, Ebu Süfyan ile Hazreti Ömer'in arasındaki olan ilişkilerde, o ilişkilerde onun oğlunu Muaviye'yi Şam'a verdi. Sonra Hazreti Osman ikinci halife, o da Ümeyye oğullarındandı. Hazreti Osman zamanında Şam'ın tamamı, Şam coğrafyası ve Şam içinin tamamı, Suriye'nin tamamı Muaviye'nin eline verdi. Tekrar yeni bir Emevi İmparatorluğu kuruldu ve bu öyle bir boyuta girdi ki bu da dini kullandı. Babası İbrahim'i kullandı. İbrahim'in dinini Hadimul Harameyn adında e, Sikayetel Haccı Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi e, bu da ne yaptı? E, bu da peygamberin dinini kullandı ve, ve Ali Muhammed'in başlarını kesti. Yepyeni bir imparator geçmiş babasının, dedelerinin yani Harb ve Ebu Süfyan'ın temel felsefesini e, Muhammed Peygamber adına, Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed, onun adını, dinin adını alarak e, Yeni bir sistem kurdu. O sistem üzerinde babası İbrahim'in dini, bu da Muhammed Peygamber'in dinini kullanmaya başladı. Ve doksan yıl bu imparatorluğu devam etti. Ondan sonra bu felsefe gelen diğer imparatorlara bir mirasçı olarak kaldı. Ben dedim hani bu yere gelmişken bunu sizinle paylaşayım. Ümmeyye oğullarının getirmiş olduğu yani yenilikler. Mesela Resul-i Ekrem'in Kur'an'ın temel esaslarında Kur'an'la savaşan, insanlık ile savaşan, peygamberlerle savaşan beşeri bir felsefeyi görüyoruz. Bu felsefe kimlerdir? Ehli kitap geçiyor, Yahudiler geçiyor ve kral imparatorlar geçiyor. Onun için mevcut olan kral ve imparatorların, mevcut olan kral ve burada arkamda görünen bunları gördüm, dikkatimi çekti. Dedim olmasa bunlarla beraber sizinle bir video paylaşımını yapayım. Yani Yahudiler ki nasıl ki Siyonizm Yahudileri kendi Yahudi lobilerin içerisinde kendilerini farklı bir versiyon ile geliştirdiler din adına. Çünkü dinli bir dinli bir idare yok. Dini kullanan bir sistem oluşturuluyor. İmparatorlar, krallar, Yahudilerin tamamı din kullandılar. Bakın bugün İsrail kurulmuş. İsrail, Yakup, Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın isminden gelen ve onların evlatlarından Sıbte Yakup'dan gelen bir felsefe, bir ilahi bir versiyonun devamı olan Yahudiler kendilerini bunlardan tanıdılar. Yahudiler ne İbrahimi'dir ne Musevi'dir. Yani soy olarak diyoruz. Makane İbrahim Yahudiyen ve la Nasraniyen ayetiyle beraber em hasibtum mesela ayeti de var. Em tekulune inne İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e ve la esbati kanu huden ev nasara. Şimdi genel anlamıyla Kur'an-ı Kerim Yahudilerin hiçbir yönüyle Sıbte Yakub'a ve Musa'ya dayandıkları yoktur. Fakat bugün İsrail diye kurmuşlar, Yakup'un adına kurmuşlar. Yakup'un adına kurmasalardı, kendi adlarına kursalardı itibarları olmazdı. El Musa'nın elbisesini giymez, giymeselerdi itibarları olmazdı. Onun için Kur'an'ın yirmi üç yıl yani risalet süreci tamamı Ümmeyye oğullarından ve Yahudilerle, hatta Ahzab Savaşı'nı hatırlıyorsunuz. O kadar o kadar o kadar dünyanın Arap ülkelerinin, Bedevilerin, açların, zenginlerin gözü açıklar o kadar peygambere saldırdılar ki on, on bin, on iki bin, hatta bazı görüşlere göre yirmi dört bin asker üç bin zavallıyı kuşatmıştı. Yani bugünkü İran gibi tamamen kuşatmışlardı. Nefes almasın, Muhammed'in başını keselim. Kimdi bunlar? Bunlar Ebu Süfyan ordusuydu, Ümeyye oğullarıydı. Ve bunların bunlarla beraber Beni Kureyza, Beni Nadir, Gatafan Yahudileri, Hayber Yahudileri, Lobi Yahudilerin hepsi destekçi oldular. Beni Kureyza Medine vesikasını dahi bozdular, yırttılar, attılar. Onlar Ebu Süfyan'la birleşti. Çünkü Kur'an tarihinde bütün tamamı yani imparatorların, kralların tamamı Yahudilerle endeks beraber çalışmışlardır ve Yahudilerin hizmetçileri olarak çalışmışlardır. Kur'an öyle diyor.
Ben de böyle bir video paylaşalım sizinle. Böyle e, görüntü olarak da güzel göründü. Dedim sizinle bir paylaşayım diye. Ee, aslında güzel yerlerdir. Yani e, böyle görüntüler var. E, güzel görüntüler yapmışlar. Tarihi beşeri sistemin peygamberlerin elbiselerini giyerek insanları kandırma demagojileriydi. Onun için sizinle paylaşayım. Teşekkür ederim. Allah'ın selam, rahmet, bereketi üzerinize olsun. Zamanınız hayırlı olsun. Ee, güzel bir serin bir havadır. Kıştır. Dedim sizinle bunu paylaşayım diye.